Merhabalar, ben İlkay. Bunlar da benim ultra kızıl saçlarım. Hadi gelin bazılarınızla ilk defa, bazılarınızla da yeni baştan tanışalım. Bu arada bu saçın makyaj istediğinin farkındayım. Biraz solgun görünüyorum ama bunun tek sebebi saçlar değil. Yemek yerken, <laughs> uyurken, uyanırken, uyuduğum anda rüyamda bile, kedi kumu temizlerken, yemek yaparken, bulaşık makinesi doldururken, evi toplarken sürekli ağlıyorum. Bu yüzden makyaj yapma şansım olmadı. Ayrıca 2 günde 3 kilo vermişim. Ama benim birkaç günde 8 kilo vermişliğim de var. O yüzden alışkınım. Size biraz kendimden bahsetmek isterim. Bakalım kaçta kaç yapacaksınız? Kaçınız benim gibisiniz? Hepimiz filtrelerle iletişim kuruyoruz, değil mi? Ama Instagram'daki filtrelerden bahsetmiyorum. Şu güzelleşmek uğruna yapılanlardan. Hepimizin yüzünde maskeler var. Hepimiz daha iyi, daha güçlü, daha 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 gözükmeye çalışıyoruz. Yaralarımızı saklıyoruz. Dediğim gibi ben biraz size kendimden bahsedeceğim. Birçok cümlemde kendinizi bulacağınızdan eminim. Ben hep açık bir insan oldum. Bunun hiç faydasını görmedim. Önermiyorum ama böyle olmaya da devam ediyorum bir şekilde. Değiştirmek istediğim çok huyum var. Belki onlardan da bahsederim. Ama biliyor musunuz, hiçbirini değiştiremeyeceğim. Çünkü ben böyleyim. Başlarsak mesela ben hata yapamam. Benim hatalarım kabul edilmez. Bana ikinci bir şans verilmez. Ben defalarca şans veririm. Ama ilk yanlışımda benim direkt üstüm çizilir. İlk gözden çıkarılan her zaman ben olurum. İlk vazgeçilen, ilk umursanmayan. Ama ben aynı şeyi yapamam. Yaptığım zaman zalim ilan edilirim. İnsanlar beni vitrinde severler. Peşimden koşmaya bayılırlar. Hayır dedikçe değerli olurum. Evet dediğim an her şey biter. Kadın erkek ilişkilerinde de böyledir. Arkadaşlık ilişkilerinde de. Mesela en basiti, <laughs> yıllardır bana sürekli mesaj yazan, sana şöyle hayranım, böyle bilmem neyim diyen bir takipçi arkadaşım. Sürekli bana gel, kahvaltıya gel diyen bir arkadaşım en sonunda tamam dedim, geliyorum. O hafta sonu dedesi öldü. Sonra dedim ki tamam o zaman başın sağ olsun, çok üzüldüm. Sonraki hafta gelirim. Sonraki hafta yine bir dedesi daha öldü. Dedim ki dede kalmadı, sıra anneannelere gelecek. Ben artık gelmeyeyim. İçimden dedim tabii bunu. Çünkü ben insanları yüzleyemem. Sonra ne oldu? Dede öldü. Herhalde acısına dayanamadı. O da peşinden mi gitti diyeceğim ama Allah korusun. Bir daha hiç ses çıkmadı. Çünkü ben hayır dedikçe değerliydim.
Ben ayrılmak istiyorum derim, duyulmaz. Ayrılmak istemiyorum derim, yine duyulmaz. Ben ayrılamam, kabul edilmez. Ağzımdan girilir, burnumdan çıkılır, ikna edilirim bir şekilde. Ama ben ayrılmak istemiyorum dediğimde takıntılı manyak bir ruh hastası olurum. Beni severler, çok severler. Ben onları sevmiyorumdur. Sonra kendilerini sevdirirler. Ben onları sevmeye başlarım. Onlar beni sevmekten vazgeçerler. Yaptığıma yapmadın derler. Yapmadığıma yaptın. Mesela bu hayattan gitmek isterim, yargılarlar. Kalmak isterim, hayatı son derece zorlaştırırlar. Yaptığımı bozarlar, yapmadığımı konuşurlar. Ben kimseyi konuşarak ikna edemem. Halbuki çok güzel konuşurum istesem. Çok da güzel yazarım. Kitap yazacak kadar kendime de güvenirim. Ama kimseyi konuşarak ikna edemem. Benim mantıklı cümlelerimi kimse duymaz. Bana onlarca vaat verilir, hiçbiri yapılmaz. Ben bir sürü vaat veririm, hepsini de yapacak olurum. Hepsini de yaparım. Ama onun için bana izin bile verilmez. Kimseyi memnun edemem, kimseyi mutlu edemem, kimseye yeterli gelmem. Ama kimse beni memnun etmeye çalışmaz. Ufak mutluluklarım vardır. Küçücük şeylerden mutlu olurum. Ama bana onlar bile layık görülmez. Kapanırım, yargılanırım, açılırım, yargılanırım. Hiçbir şey yapmam, yine yargılanırım. Olağanüstü şeyler başarırım. Hiç takdir edilmem. Ama bir kez tökezlerim, herkes beni konuşur. Güzellikle hiçbir şeyi halledemem. Sonsuz sabırlıyımdır. Son raddeye kadar dayanır, ikna etmeye, düzeltmeye, halletmeye çalışırım. Yapamam, başaramam. Ne zaman ki çıldırırım, o zaman söylediğim şeyler yapılır. Ama ben çıldırmış olurum. Bu sefer de parmakla gösterilirim. Deli bu. Kimse kendindeki kusuru görmez. Hep benimkiler konuşulur. Kimse <laughs> ne olduğunun farkında değildir. Benim en ufacık bir yanlışımın altı fosforlu kalemle çizilir. Benim özürlerim kabul edilmez. Ama ben özür bile olmayan, pardon ya falan hepsini kabul etmek zorundayımdır. Kabul etmediğim zaman özür diledik ya denir. Özürle her şey bitiyormuş gibi. Ben surat asamam. Ama bana surat asılır. Ben kimseyi kıskanamam. Takıntılı bir manyak olurum. Ama benim her şeyime karışılabilir. İkili ilişkilerde karşımdaki karşı cinsle arkadaşlık kurabilir, yakın olabilir, görüşebilir. Ben görüşemem. Her merhaba dediğimle aramda bir şey vardır. Bununla suçlanırım. Sadece hayatımdaki insan tarafından değil, başkalarının hayatındaki insanlar tarafından bile ben suçlanırım. Mesela <laughs> Çok yakın arkadaşının eşiyle ilişkisinin olduğunu bildiğim biri, eşiyle ilişkisi olan kişinin ben olduğumu bile iddia etmiştir. Ama ben insanımdır. Onun acı çekmesini istemediğim için onu da yutarım. Parmakla göstermem, yanında gezdirdiğin aslında o diye. Bana acınmaz, kalp yerine demirden eğri büğrü bir şey taşıdığım düşünülür. Mesela üstümde tepinilebilir mecazen. Gerçekte de tepinilmiştir. Mesela benim suratıma tekme atılabilir. Ama mesela ben bunun ağırlığıyla saçmaladığım zaman bu bana reva görülmez. Ne var ki canım gibi bir şey olur. Etlerim lime lime edilebilir. Sanki bir cesetmişim gibi yol kenarına atılmışım gibi hissettirilebilirim. Ya da kalabalıkların içinde çırılçıplak kalmışım da kimse benim üstüme bir şey örtmemiş gibi hissettirilebilirim. Bunlar bana revadır. Ben en zor, en kötü anlarda bile kelimelerimi dikkatli seçerken bana bıçak saplanırmış gibi çok ağır cümleler edilebilir. Çünkü ben hepsini kaldırabilirim. Öyle görünür. Kaldıramadığım zaman da yine suçlu ben olurum. Birileriyle aynı süre birbirimizi aramamış, sormamış, mesaj atmamışızdır mesela. Ama <laughs> hayırsız damgasını ben yerim. Niye aramadın fırçasını da ben yerim. Babam beni çok sever. Ama en son beni görmeye gelmesi için yoğun bakımda öleceğimi zannetmesi gerekti. Sorsanız en sevdiği çocuğu benimdir. En çok beni arar. Çünkü ben kimseye yük olmam. Çünkü başıma ne gelirse gelsin ben kendi başıma ayağa kalkarım. Rahmetli annem de beni çok severdi. Ama bunu nereden çıkardığımı bilmiyorum. Etraftan da sürekli annen seni çok severdi derler. Ama onların da bunu nereden çıkardığını bilmiyorum. Bunu daha bu sene keşfettim. Mahkeme kararıyla <laughs> almak zorunda bırakıldığım terapilerde. Terapistin bana sorduğu bir soruya cevap veremedim. Annemin beni sevdiğine dair hiçbir kanıt bulamadım. Hiç güzel bir anı bulamadım. Aklıma gelenler hep kötü olanlar oldu. <laughs> Yani bunu da kafamdan uydurmuşum. İnsanlar bana bayılırlar. Ama dediğim gibi uzaktan. Yakınlaştığım anda, bir adım attığım anda buz gibi soğurlar. Değersiz hissederim. Bir iş yerine girerim mesela. Oraya yenilikler getiririm. İşleri kolaylaştırırım. Sistemler kurarım. Her şey çok daha kolay ve güzel ilerler. Ama bir şekilde orayla benim bağım kesilir. <laughs> Benden sonra gelen sürer sefasını. Aynı şey kocalarım için de geçerli. Bir yere getiririm.
Sonra benim hikayedeki zamanım dolar. Benden sonra gelenler bana teşekkür eder. Ben gitmek isterim, gitme denir. Ben gitme derim, koşarak gidilir. Aynı döngüyü defalarca yaşarım. Hep yanlış seçimler yaparım. Bu sefer doğruyu buldum derim, yine bulamamışımdır. Bu sefer farklı derim, yine aynı çıkar. Benim için birlikte içilen bir bardak çayın bile bir anlamı vardır. Ama ona vefa hissedilmez. İnsanlar benim hayatımdan çıkar çıkar sonra tekrar geri döner. Çünkü ben hep bıraktıkları yerdeyimdir. Hep onları bekliyorumdur. Hep öyle gözükürüm. Öyle de olur. Kıyamam. Ben bir insana sonsuz kredi veririm. Cümlelerimi dikkatli seçerim. Kusurlarını yüzüne vurmam. Eksikliklerine, belli bir yaşa kadar başarması gereken ama başaramadığı hiçbir şeyi söylemem. Destek olurum. Ve insanlara duymak istediklerini söylerim. Ama bana hiçbir zaman söylemezler. Biraz da başka özelliklerimden bahsedeyim. Saçlarım çok hızlı uzar. Bakın, 2 gün önce boyadım. Boyadığımın sabahına diplerim çıkmaya başlar. Alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın. Ben kaslıyımdır vakti zamanında mesela. Birisi nasıl kilo vereceğini sorar. Ben ona nasıl spor yapacağını anlatırken yanımdaki yoğurtlu bilmem ne kürü verir. Onu daha çok dinlerler. Sarkan göbeğine rağmen. Ben duyulmam, görülmem, sözüm dinlenmez. Bazen kendimi hayalet gibi hissederim. İnsan yerine koyulmam. Beni kaybetmekten korkmazlar. Ama bunlar onların. Doğru kelimeyi bulamadım. Bunlar onların problemi. Burada saydığım hiçbir şeyi aslında kabul etmiyorum. Aslında ben çok farklı, çok iyi şeyleri hak eden ama sebebini bilmediğim bir şekilde bu iyi şeyleri asla elinde tutamayan ya da yakalayamayan biriyim. Bir yerlerde benim gibi hisseden bir hayat arkadaşı var biliyorum. Henüz bulamadım. Ama bir noktada her ne kadar inancım gün geçtikçe sarsılsa da bir noktada birbirimizi bulacağımıza inanıyorum. Ben sadakat isterim mesela. Bana sunulmaz. Sunuluyor gibi gözüktüğü zaman bile hep bir şüphe vardır. Hep bir şüpheli olaylar vardır. Ben hep kafamda kurmakla suçlanırım. Bir yerlerde gerçekten sadakate önem veren, Sevgili, saygılı, kıymet bilen, roller coaster diyorlar ya, insanı ona binmiş gibi hissettirmeyen birileri var. Beynimde şu an Şebnem Ferah'ın Birileri Var şarkısı <laughs> çalmaya başladı. Öyle birileri var. Ve bir gün beni bulacağına inanıyorum. Ama acele etse iyi olur. Çok vaktim kalmadı. Ha bir de yaşımdan genç gösteririm. Hiçbir faydasını göremedim. 30 yaşındakiler bana bakıyor. Onu saymazsak. Bu da fayda mı sayılır? Tartışılır. Varsa öyle tanıdığınız biri, ben artık bundan sonra görücü usulü devam. Hakim Bey, kusura bakmayın. Mayıs'ta beni boşarsınız diye düşünüyorum. Artık sadakat yükümlülüğüm, neden olduğunu anlamadığım şu sadakat yükümlülüğü ortadan kalkarsa ben de hayatıma bakarım belki diye düşünüyorum. Artık ne yapacağım biliyor musunuz? Aslında ne yapamayacağım. Bu saydıklarımın hiçbirini yapamayacağım. Aynı anda 3-4 kişiyi idare edeceğim. Bir daha kimseyi sevmeyeceğim. Sevsem bile sevdiğimi belli etmeyeceğim. Hiçbir zaman tam olarak ait olmayacağım. Hep bir şüphe olacak kafasında. Hep arka planda birileriyle mesajlaşacağım. Telefonumu göstermeyeceğim, şifrelerimi saklayacağım. Abartıyorsun canım diyeceğim. Ne var diyeceğim. Çok güzel manipülasyon yapmayı öğrendim. Bir sürü cümle söyleyip hiçbir şey söylememeyi öğrendim. Bu şekilde yapacağım. Yakalandığım anda bir sürü şey anlatıp hiçbir şey anlatmayacağım. Karşımdakini manyak edeceğim. Ne düşüneceğini şaşıracak. Sonra diyecek ki ben suçluyum ya, ben abartıyorum. Parası var mı yok mu bakmamayı bırakacağım. Parası yoksa hiç işim olmayacak. Kendime harcama yaptıracağım. Sürekli bir yerlere götürttüreceğim. Dolabımda hiç giymediğim elbiseler var biliyor musunuz? Hiç giyemediğim ayakkabılar. Çünkü benimle bir yere gitmek bile benden esirgendi. Hem de en basit yerler. Birine şunu dediğimi hatırlıyorum. Ben artık insanların gitmek bile istemediği, çünkü Bakırköy önceden hiçbir yerde bir şey yokken herkesin çok gittiği bir yerde ve sonra bırakıldı artık her yerde alışveriş merkezleri vesaire açılınca. Ben Bakırköy'e gitmek için bile bu kadar yalvarmamalıyım.
Ha bir de yanlışı baştan görürüm. Ama inanılmaz bir, aptalca bir inancım vardır. Yolda düzelir diye. <laughs> Ve asla düzelmez. Yanlışı baştan görürüm. Yine de devam ederim. Karşımdakine hep kredi veririm. Aslında her zaman doğru düşünürüm. Yolun sonunda benim doğru düşündüğüm ortaya çıkar. Ama hep düşüncelerimden şüpheye düşerim. Biri hayır sen öyle düşünüyorsun ama bu yanlış dediği zaman hemen o zaman yanlıştır derim. Halbuki kendi düşüncelerime güvensem yaşadığım hiçbir şeyi yaşamayacaktım. Aslında karakter olarak, yapı olarak, maddi olarak olmam gereken yerde değilim. Ama hep kendimden aşağı insanları seçer ve günün sonunda kendimi onlardan daha aşağı bir yerde bulurum. Hep böyle olur. Hep seçtiğim şeylere şunu veririm. Bu beni bu kadar sevdiyse o ben neyim ki? Ben neler bulurum? Ama bulamazsınız. Genelde de benden düşük profiller için terk edilirim. Bir şey olduğu zaman ben açıklarım, konuşurum, anlatırım. Karşımdakinin içi rahat olsun diye elimden gelen her şeyi yaparım. Ve kriminal olaylara olan ilgimden mi bilmiyorum. Çok fazla kanıtlı konuşurum. Kanıtlı gösteririm. Yani ben birine bir şey anlattığım zaman onun gerçek olmama ihtimali yoktur. Her türlü kanıtı sunarım ve içi sonsuz rahat eder. Ama bana hiç böyle bir şey yapılmaz. Ben sorduğum soruların cevabını alamam. Aldığım cevaplar hiçbir işe yaramayan şeylerdir. Laf salatası yapılır bana genelde. Biliyor musunuz, bana ayrıldığımız bile söylenmez mesela. Ben salak gibi çırpınmaya devam ederim. Düzelteyim. Hata bendeydi demek ki. Halbuki birkaç ay önce terk edilmişimdir, haberim yoktur. Şu an içimde büyük bir ateş var. Yine biliyorum. Yine biliyorum. Yine her şeyi biliyorum. Yine yapmamam gerek. Biliyorum. Bile bile yapıyorum. Yine değmiyor. Bile bile acı çekiyorum. Şu an yine bütün vücudumda dikenli teller kaplıymış da o dikenli teller ayağımdan, karşı taraf tarafından benim bütün bedenimi, damarlarımı yırta yırta çıkarılmış gibi hissediyorum. Ama bu sefer tecrübeliyim. Bir noktada bunun biteceğini biliyorum.
Bir şey daha söyleyeyim mi? Her şeye rağmen bu kadının arkasında kocaman bir güç var. Ben. Ben yine kendime sahip çıkarım. Kimseye ihtiyacım yok. Hiçbir zaman olmadı. Düzen kurar, düzen bozar, tekrar kurarım. Yanarım, kül olurum, küllerimden tekrar doğarım. Ben bu döngüyü yıllardır yaşıyorum. Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Bugün ağlarım, yarın gülerim. Ve her zaman ne olur biliyor musunuz? Ben kül olurum, küllerimden tekrar doğarım. Kendime düzen kurarım. Hiç kimseyle işim yoktur. Hayatıma devam ederim. Önüme bakarım. Huzurlu bir ortamım vardır. Biri gelir, hop, beni o ortamın içinden zorla alır. İstemiyorum derim, ısrar eder. Sevmiyorum derim, yalvarır. Sevmeye başlarım. Videonun başında anlattım. Ben ne zaman kendime yetmeye başlarım, biri gelip kumdan kale yaparsın da üstüne biri zıplar ya, yıkar kaleni. Bana hep bunu yaparlar. Ama artık yaptırmayacağım. Belki hepsini değil ama bu söylediğimi yapacağım. Artık kumdan kalemi kimseye yıktırmayacağım. Ve bir gün, hem de çok uzak değil, yakın zamanda bir gün hepsinin karşısına tek tek tekrar çıkacağım. Ben İlkay. Memnun oldum. Yine görüşelim. Kendinize iyi bakın.